Sevgili izleyicilerimiz, Erdem Danışmanlığı'nın sunduğu Türkiye'den Emeklilik bölümünde sizlerle birlikteyiz. Yanımızda yine Ersin Konar var. Ankara'dan sizler için geldi Türkiye'den biliyorsunuz. Bu hafta son haftası. Sizler programı izlerken Ersin Bey Türkiye'ye dönmüş oluyor ama yine her hafta olduğu gibi 10. Viyana Şehzade Restoran'da Suna Hanım'la ücretsiz danışabilirsiniz, değil mi?
Tabii ben Türkiye'ye gidiyorum ama her ay geliyorum zaten biliyorsunuz Ahmet Bey. Bizim Avusturya temsilcimiz Suna Hanım'dır. Suna Hanım'a her türlü ulaşıp anında bana emeklilik şartlarını hesaplatıp 6. aydaki zamdan önce ve seçimden önce başvuru yapmak kaydıyla biliyorsunuz her hafta da tekrarlıyoruz Ahmet Bey. Türkiye'de yurt dışı borçlanması kaldırılmak üzere. Ve zaten açık açık söylemek gerekirse Ahmet Bey, Türkiye bir emeklilik şartlarını bizim yaptığımız şekilde 50 bin TL ile 40 bin TL ile 1300 lira maaşla emekli ediyor. Ama sigortalarını ölene kadar devlete maliyeti 600 bin TL. Yani mantıklısı da bu zaten. Türkiye'de borçlanma kaldırılmak üzere gurbetçi vatandaşlarımız belki 3 ay sonra, belki 5 ay sonra, belki 1 yıl sonra 100 bin lira, 200 bin lira ödeyeyim dese böyle bir hakkı olmayacak. Ve dünyada Ahmet Bey şunu rahat rahat söylemek istiyorum. Bakın dünyada 182 ülke var. Yurt dışı borçlanmasını yapan tek ülke, tek gurbetçisine sahip çıkan ülkede Türkiye. Bu fırsatı bir daha bulamazlar. Gurbetçi vatandaşlarımız işi bilen bu uzmana tekrar söylüyorum. Benim yaptığım şekilde ödeyecekleri paralar yarı yarıya düşecek. Suna Hanım'ın vasıtasıyla bize ulaşırlarsa ve alacakları maaş da 800 lira yerine 1300 liraya çıkacak diyoruz. Suna Hanım'a ulaşsınlar diyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, bizler de Ersin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yine her zaman olduğu gibi aşağıdaki irtibat numaralarından Ersin Bey'e ulaşabilirsiniz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.